Evet. Shakespeare Tiyatro'dan çıktık. Şimdi Thames Nehri boyunca London'a doğru yürüyeceğiz. 25 dakikalık mesafemiz var. Evet, kilitler bağlamışlar her yere bak. Kilitleri görüyor musunuz?
Hocam bu aşıklar mı yapıyor bunları?
Bilmiyorum, kalpli malpli. Aşkın kilidini bağladım Thames Nehri'ne. Bana hemen şiir yazdırdılar, gördün mü? Evet, simsiyah bir nehir. Oo, yeşil başlı gövel ördek. Bu da tek yaya köprüsüymüş, yaya geçidiymiş. Yürümeye devam ediyoruz. Biraz hızlı yürüyoruz. Rehberimizin söylediğine göre London City bitti. Artık başka bir şehire girdik. Tabii Londra'nın içinde. Çok fazla Gemi olayı var nehrin üstünde. Evet, yaptıkları reklam bu. Oxo'ya ışıklı bina yapmalarına izin vermişler, ışıklı pano. Onlar da gördüğünüz harflerden pencereleri ışıklandırmışlar ve böylece çok güzel bir ışık olmuş. Yağmur arttırdı yine. London'a yaklaştık. Evet, işte şurada. Buraları da çok güzel grafitiyle örmüşler. Grafiti sanatı yapmışlar. Kaykay koyuyorlar. Greenwich buradan yaklaşık 10 kilometre. Nehrin ilk doğduğu yer olduğu için oraya kadar böyle Thames Nehri kıyısından gidiyor. Bir yerde bir dönüyormuş ama ona kadar böyle gidiyor. Buradan da zaten denize dökülüyor. Koşan çok insan var. Parkur belirlemişler buraya. Evet, bir tane gümüş kanatlı martı ve erişkinle genç ikiye çıktılar şimdi. Az önce de ördek görmüştük. Minik bir aradan sonra evet, London'a biniyoruz ve girdik.